Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem akar serindir oy oy. Yarimi götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem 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 kanlı zalimdir. Derdo derdo nasıl gülem ben oy oy. Söyletmeyin beni yaram, yaram derindir. Ölem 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 yaram derindir. Nasıl gülem ben oy oy. Şu Fırat'ın suyu akar serindir oy oy. Ölem ölem derdo ölem akar serindir oy oy. Yarimi götürdü anam kanlı zalimdir. Ölem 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 kanlı zalimdir. Derdo derdo nasıl gülem ben oy oy oy. Söyletmeyin beni kahpe yare, yaram derindir. Ölem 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 yaram derindir oy oy. Hay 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 hay. Dünya tije bunu küçük tacil dünyayı. Ay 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 ay. Valla vasala belki neke vorte. Belki ne nege sala peşye valla bile. Ezrail var emaneti o biraye. Derdi küçük be namus dünyayı ne kişandın. Valla tumutum hale merya pir girandı be leve dünya be namusu küçük aye.